Evet, detaylı sistem değişimimizin videosuna girmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar öncelikle yeni makinem, canavar makinesi H dokuz Flow Black Edition'dan seçtik. Siyah kasa kullandık. Tamamıyla cam kasadan oluşuyor. Onun haricinde eski kasamdan söktüğüm parça sadece ekran kartım dört bin yetmiş ve P S U'yu söktüm sekiz yüz elli watt. Onun haricinde diğer parçalarımın hepsi birer birer değişti. RAM'de otuz iki gigabayt'ta kullandım. Sıvı soğutmamı değiştirdim. Corsair'in Elite Capellix serisine geçtim. Onun haricinde şu anda kasa içerisinde dokuz tane fan bulunuyor. Bir tane de çıkış fanı ile beraber egzoz fanı ile on tane fan bulunuyor. Oyun içindeki değerler çok iyi. İşlemci soğutması özellikle. Ekran kartı zaten kırk beş dereceyi geçmiyor. Hani çok nadiren böyle elli derece falan oluyor. Onun haricinde şöyle söyleyeyim. E, yapmış olduğum Nvidia denetim masası ayarlarını sizlere bir, hızlıca bir tanıtalım onları. Nereden baksanız bir yıldır çekmiyorduk bu videoları. Görüntü ayarı olarak bunları kullanıyorum. üç D görüntüde. Ben bu şekilde kullanıyorum. Siz buradan durdurarak falan da şey yapabilirsiniz. Biraz hızlı geçelim buraları. Burayı bu şekilde kullanıyorum. Renk ayarlarında bir şey değiştirmedim. Bunlar zaten standart. Ana monitörde bu şekilde. Diğerinde de ölçeklendirme yok yaptım. Bunlarda da herhangi bir değişiklik yok. Bu şekilde. Oyun modu ayarlarında sadece bunu açtım. Grafik ayarlarında ise buraya hani oynadığınız oyunları ekleyerek yüksek performans yapabilirsiniz. Yani öyle şöyle bir örnek göstereyim size. Mesela yani Texas Chainsaw Massacre oyununu şey yapabilirsiniz. Bende o var, onu eklemeyi unutmuşum. Bu şekilde ekledim. Bu şekilde burayı da açık yapıyorsunuz. Arka plan uygulamalarını hani isterseniz hepsini kapatabilirsiniz ama ben kendime göre özelleştirerek yaptım yani. Siz de isterseniz özelleştirerek yapabilirsiniz bu şekilde.
Bunları bu şekilde kapatmayı unutmayın. Bunları da aynen böyle kapalı yapın. Bunun haricinde çok detaylı bir şey yani gerek yok. Hani çok fazla detaya girmeye gerek yok. Yani sistem iyiyse zaten maksimum performansı verir. Ee, bir de şey Quick C P U'yu mutlaka indirin. Şimdi onu da göstereceğim size. Ben bunu nihai performansta kullanıyorum yani güç seçeneklerindeki. Buradaki neyse oradaki de o şekilde çıkıyor burada. Bunu aktif edin yani oradaki neyse buradaki olsun. Burada değerlerin yani şöyle dördünde yüz olması gerekiyor. Sizde belki burada üç tane çıkabilir veya dört varsa dördünde yüz, yüzde yüz yapın yani. En son çekin doksandaysa, ellideyse, kırktaysa ondan sonra Apply'e tıklayın. Bunu kapatın. Bununla yani başka bir ayar yok. Onun haricinde başka ekstrem bir ayarımız yok. Şu anda yayına gelen ses kalitesini şuradaki uygulamadan şöyle gösterebilirim. Bu şekilde. Kulaklıkta da HyperX Cloud üç kullanıyorum. Bu arkadaş şarjdayken de HyperX Cloud ikiye geçiyorum. Yani şarjdayken o şekilde idare ediyorum. Çok kişi şeyde e, yazmışlar yani hani demişler ki bu Cloud üç bende de var işte bunun ses ayarları çok düşük diyen olursa eğer şöyle söyleyeyim, Negounity uygulamasını yüklemeyin. O tamamıyla sıkıntı. Şöyle yapın. Ses ayarlarını açın buradan. Bunların hepsini yüzde yüze çekin. Ondan sonra şöyle yapacağız. Ses efektine tıklayın. Buradan kulaklığı bulun. Yani HyperX Cloud üç kullanıcılar için söylüyorum. Enhancements'a gelin. Loudness Equalization'ı açın. Buradan Settings'ten bu sizde ortadadır. Bir tık sola çekin bunu. Okey deyin yani. Bu şekilde. Ama Negounity uygulaması varsa bunları göremezsiniz. Çünkü o burayı yok ediyor. O yüzden ben onu bu seferkinde kullanmadım. Bir önceki Windows on birde kullanıyordum. Şu an Windows ondayım. Yani yeni sistemi dizdiğim için. Onu, onu kullanmamayı akıl ettim yani. O çok fazla bir seste sıkıntı yaşattırıyor. Bu şekilde bir de, e, sizlere donanımlardan bahsedeceğim. Anakartımda şöyle şurayı da yakınlaştıralım. Şu şekilde Z yedi yüz doksan kullanıyorum. M S I'ın anakartını. Gaming Plus Wi-Fi sürümünü kullanıyorum. RAM'lerde Kingston'ı seçtim. iki çarpı on altı olarak otuz iki gigabayt. altı bin dört yüz megahertz'te çalışıyor RAM'ler. Expo, Intel ve A M D uyumlu olarak. Dediğim gibi işlemcide, soğutucuda Corsair'in Elite Capellix serisinden seçtim.
Ekran kartım Asus R O G Strix dört bin yetmiş Overclock Edition. Fanlar kasa aldığımda üç, üç, dört tane fanı vardı. O şekilde. Onun haricinde anlatmam gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Genel olarak şöyle söyleyeyim. Performansından memnunum yeni sistemin. Bu arada yeni işlemci olarak on dört bin yedi yüz K F ona geçtim. beş bin sekiz yüz X üç D'den. Bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Ee, şu anda daha yeni sisteme geçtiğimden beri daha hala Twitch'te yayın açmadım. Şu an hala test ediyorum yani bir yaklaşık beş gündür falan sistemi. Muazzam derecede bir F P S artışı var. Belki birçoğunuz bunu oyunlarda görmek ister diye buradan da bir giriş yapalım diyorum ben. O kısa hemen gösterelim sizlere. Şu an elimizde olan F P S oyunlarından. Evet. Bir saniye. Şimdi şöyle yapalım. Hızlısından. Bu sesleri <laughs> evet yok etmemiz lazım. Ayarlarımız bu şekilde. Şu an kayıtta olduğumuz için hani F P S'i böyle gösteriyor olabilir, haberiniz olsun. Ben hani yayın dışındayken <laughs> daha çok yüksek F P S'ler alıyorum. Ee, başka oyun içi ayarları da gösterdik. Bunları şey Loudness Equalization açık olduğu için bu kadar kısıyorum. F yedi falan hani oynuyorum oyunu. Böyle söyleyebilirim.
Buradan da ne yapalım? Ha, sizlere evet monitör ayarlarını göstereceğim. Monitör ayarlarını bu şekilde. Hemen göstereyim size. Hız aşırtmayı açtık. Adaptive Sync kapalı, L M B Sync kapalı, Game Plus manzara modunda. F P S moduna da alınabilir, manzara da alınabilir. Yani çok bir şey fark etmiyor ama. Shadow Boost düzey birde. Parlaklık yüz, kontrast elli, Vivid Pixel sıfır. Bu şekilde. Hızlısından da bir kasayı şöyle gösterelim. Bu şekilde. Monitörlerde hızlı bir şekilde şöyle geçelim. R G B kumandamız masa için. Işıklı ışıklı falan filan. Logitech kameramız. G Pro Superlight. Şu an şarjlı olduğu için kabloyu taktım. Evet. Videoyu sonlandırabiliriz.